Ha berber öyle işte kardeşim benim. Şerefli olmak lazım. Kendi inancına saygı duyuyorsan onu takip et güzel kardeşim. Yani benim inancıma göre şimdi anlatıyorum. Bu senin inancına göre değil ama ya. Buna dikkat et. Benim inancıma göre Nasrettin Hoca'nın göğe maya çalması gibi sizin bu durum. Ama bu demek değil sizin inancınız. Sen Murad'a oyna, Kamil'e oyna, buyurun. Ya tutarsası var, onu da anlattık kardeşim. Ama ben şimdi sizin gibi inanırsam kendi inancıma muhalefet etmiş olurum. Bak ne kadar net. Ha öteki türlü yok. Senin inancın doğru inançsa o zaman kardeşim yapamıyorum, edemiyorum, gelemiyorum. Bunlar nedir ya? Nefsinize basmadıktan sonra nasıl geleceksiniz kardeşim? İçinizdeki o duyguları ezmedikten sonra nasıl gelebilirsiniz ya? Şimdi bende de nefis var kardeşim. Benim de nefsim bir şeyler istiyor. Arzusu var, hevası var. Ama şimdi ben Allah için yürümek zorundayım. Çünkü sohbetin gelmesi lazım. Ya da oturuyorsan bir yerde Allah için kalbimi Allah'a çevirmem lazım. Talep etmezsem nasıl gelecek ki? Gelmez ki. Basacağım bu nefse kardeşim. Öteki türlü ben iyi olmak istiyorum. Yani bunu mecbur söyleyecek insan. Ne diyecek kardeş? Biz düşünün ya. Bizim gibi şimdi benim gibi ben de dahil içinde bu kadar hakikati işiteceğim. Bu kadar hakikati işiteceğim. Ne diyeceğim kardeş? Beğenmedim mi? Bana uymuyor mu diyeceğim. İslam bana uymuyor demiş olacağım diyemem. Ama öteki türlü de bir net bir şey var. Ben istifade etmiyorsam, yıllardır takılıyorum, yıllardır nasihati almıyorsam o zaman inancına saygı duyacaksın, kendi inancına. Kendi inancına saygı duyacaksın kardeşim. Dediğim gibi Nasrettin Hoca'nın göle maya sürmesi gibi olur. Kendi inancı ya tutarsa. Tutabilir mi? Tutabilir kardeşim. Onu da anlattık yani bak. İslahta, terbiyede nefsin şeyini anlattık. Ama kemalatın hakkını verin. Hakkını verin. Namazlarınız kısa olmasın. Sabah yatsı camilerde olun. Hakkını verin yani. Kaza orucunuz ya da kaza namazınız olmasın. Geceleri kalkın. Hakkını verin. Kamillik kolay değil. İddiası kolay. Hakikat zor. Şimdi o da yok. O zaman ne oluyor? Evet, siz arada kalmış oluyorsunuz. Kafanız karışık olmuş oluyor. Neden peki bu? Geldiniz kendinizce bizden istifade etsin, mürşitten istifade ettiğinize inandınız. Şeytanı dinlediniz. Halbuki size istifade etmiyorsunuz denmesine rağmen ısrarla istifade ediyorum. Kafanız karıştı, dininiz de bozuldu, inancınız bozuldu. Yakışır mı Murat Kul'a ya? Murat Kul merhametli olur, başkasının çözümlemez. Murat Kul kafası yerde yürür. Murat Kul kalbine zerre miskal uzun emel sokmaz ya.
Zannınızın karşılığı bu. İddianızın karşılığı bu. Yapın. Olmuyor. Olmaz tabii. Niye olmuyor? Bizim inanca da geçmiyorsunuz. Ondan olmuyor. Ondan olmuyor. Kendi inancına insan sahip çıkacak kardeşim. Bak şimdi ben kendi inancıma sahip çıkıyorum. Ben ne diyorum? Ben o zaman yaşadım biliyorum. Bu saatten sonra ben Murad'ım bilmem neyim yani girmem. Çünkü niye? Karşılığını biliyorum. Mutmain ayaklarına girmem. Neden? Bu inancı inançlandım ben. Çünkü neden? Mutmain olmam için hadis-i şerife göre yaşamam lazım ya. Hadis-i şerifle yaşamak, Kur'an'la yaşamakın aynısıdır. Peygamber Aleyhisselam'ı yaşadığı gibi yaşamak ya. Mutmainler öyle yaşıyor çünkü. Öyle yaşıyorlar kardeşim. Kalpleri selim, kalpleri rahat, kalpleri huzurlu. Zerre miskal şehvetleri yok, hevaları yok, arzuları yok. Zerre miskal başkalarına buğz etmeleri, haset etmeleri yok. Zerre miskal taştan savaşmıyorlar, kuştan savaşmıyor, yaratılmışlara eksik kusur aramıyorlar. Zerre miskal kardeşim. Şimdi ben yapamam. Ama siz yapabilirsiniz. Neden? Sizin inancınıza uygun. Ama yapın. Ha, bu sefer bakıyorum ne bizim inanca geçmişsiniz ama bakıyorum şekillere bizim inancı yaşıyorsunuz. Bir namaz kılıyorsunuz. Motordan hızlısınız. Yakışıyor mu ya? İtikadınız geçmemiş, inancınız geçmemiş. Adam size bunu söylüyor ama hal ve hareketleriniz geçmiş. Bu rezaletten kurtulun. Bu rezalet sizi ateşe getirir. Bak açık söylüyorum. Bu rezalet sizi ateşe getirir. Çünkü başınızdaki adam diyor ki kardeşim siz gerçek manada geçmediniz. Ama hal ve hareketlerinizde geçmişsiniz. Gevşeklik diz boyu. Ama bu makbul değil ki bak uyarıcı geldi uyarıyor. O kafayla ölmeyin. Açık söylüyorum. Neden? İnancınızda muratsınız. Haller hareketler Mehmet'ten çalınanlar gevşek. Şaka gibi ya. Maskarasınız. Ortada kaldınız. Ortada ciddi diyorum, ortada dolanıyorsunuz. Bak delil veriyorum. Açık, aşikar. İnancınız Murat, hal ve hareketleriniz Mehmet. Bu nasıl bir inanç lan? Bu nasıl bir inanç? Öyle olmaz ki. Murat, sen Murat gibi yaşayacaksın. Anlatıyorum Murat'ın tarifi. Ne diyorum kardeşim? Kafanız önde, devamlı kalbiniz, dili damağa koyuyorsunuz, zikirle dolaşıyorsunuz. Kalbinizden kötülük geçirmeyeceksiniz. İnsanları çözmeyeceksiniz. Kendinizden meşgul olacaksınız. Devamlı Allah'a atılacaksınız. Ve Allah'ı anacaksınız. Ve mümkün mertebe gariplere de Müslümanlara da Allah'ı anlatacaksınız. Doğruyu anlatacaksınız. Bu kadar basit. Ama yok. O zaman geçeceksiniz bu tarafa. Ama adam gibi geçecek. Şeklen geçmeyeceksiniz. Zihniyeten geçeceksiniz ya.
Derse oturuyorsunuz, bitik. Namaz kılıyorsunuz, bitik. Oruç bitik. Her şey bitik. İbadetler bitik. Ama kamilim ben. Yani çok kötü durumdasınız, açık söyleyeyim. Yani dedik onun ne sebebi ne dedik? Vebal, vebal. Çünkü insan vebale düştü mü işi bitti. Çünkü bilmediği bir şeyle Allah Celle Celaluhu sorgulamaz kardeşim. Merhametini devam ettirir. Ama insan işitti mi? Evet de dedi mi? O zaman o kendi inancını, muratını terk edecek. Murat olmayacak. Gelecek çatır çatır sohbet kovalayacak. Ya her gün kovalayacak. Her boşlukta koy. Allah boşluk yaratıyor kardeşim. Yorgunum. Yok gelmek istiyorum da gelemedim. İşim de çoktu. Bu nedir? Ayda bir uğramalar, haftada bir gelmeler, arada bir gelmeler. O da gelip de çalma anasını satayım. Yakalanınca direkt sinmeler, böyle bir ağırlık geçirmeler, bir tripler yaşamalar. Onları terk edin. Allah için terk edin. Bak bu nasihat uyarıdır. Her şey nettir. Ben işitmedim diyemezsiniz ha. Ben işitmedim diyemezsiniz. Ben bilmiyorum diyemezsiniz. Ben de dahil içinde aynıyım. Yani bugün bu inanca doğru yönelmişim. Mürşitsiz ben yapamam. Demişim, bitti işim. Kendim ben kendim yapıyorum. Benim ilhamım var. Benim işte ben de perişan olurum. Bu kadar basit, benim için de imtihan böyledir. Ben mürşitsiz yapamam. Onun feyzini ilmen yakinen gördüm. İşim bitti. Ben kabul ettim ama fark orada. Siz kabul etmiyorsunuz. Hani bak bir daha söylüyorum. Yani hal ve hareketlerinizden biz olmuşsunuz o biçim hem de. Benden daha çok ben olmuşsunuz ya. Ben sizin gibi kadar gevşek değilim ibadetlerden ya. Ne şey, şaka gibi ya. Ama inanca gelince benim gibi olmuyorsunuz. Bu kadar basit. Murat olmaya devam ediyorsunuz. Kamil olmaya devam ediyorsunuz. Böyle bir kafayla ölmeyin. Ciddi diyorum, ölmeyin ha. Ne yapın ne edin ölmeyin ama ölüm hak işte, kaçamazsınız. <laughs> Her nefis ölümü tadacak. Yani hazırlığınızı yapın. Odunlarınızı cebinize koyun. Öyle ateşe gidersiniz. Öyle yok safıyım. Tövbe ettim. 101 bin çekiyorum. Bilmem. Onlar sizi kurtarmaz. İtikat olayı. 100 kere anlattım. İtikat olayı. İtikatın bozuksa ateşe gidersin kardeş. Çünkü neden? Bir daha söyleyeyim. Allah sevdiği kulun itikadını düzeltir. İtikadı bozuk mu kulun? Allah sevmiyor ya. Allah da sevmediği kulu ateşe gönderiyor kardeşim. Şeyhim varmış. Ya bırakın şu ayaklarını. Yok öyle bir şey. Bırakın böyle bir şey. Araya maraya giremez. Kibrit kutusuna geçip de etti oradan. Oldu oldu tabii. Tabii. Yani o menkıbeleri falan terk edin. Her şey net. Buyurun yapın. Ne seçiyorsanız onu seçin.